Değerli izleyenler, kamuoyunda bir süredir gündem olan vergi paketi netleşmeye başladı. Taslak metinden motokurye ve bahşiş düzenlemelerinde değişikliğe gidildi. Başkasının I B A N'ını kullanmayana, kullanana ağır ceza geldi ve en çok merak edilen konu olan yurt dışına çıkış harcına zam ne kadar olacağı. Konuyla alakalı ekonomist Muhammet Bayram'a bağlanacağız. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olunuz. Şimdi vergi paketinde ayrıntılar netleşiyor artık dedik, sona gelindi. Ee, ve en önemli kalemlerden biri de e, başkasının I B A N'ını kullananlara sıkı denetim ve hatta tek I B A N işlemine doksan bin lira ceza geleceği yönünde ve bu rakam oldukça büyük bir rakam, rekor ceza dersek yanlış olmaz. Bunun detayıyla başlayalım.
Öncelikle e, burada ekonomi yönetimi bugüne kadar gerçekten çok güzel bir şekilde algıyı yönetti. Ve ekonomi zaten e, ekonomi politikanın yüzde doksanı algıyı yönetmektir. Burada Sayın Mehmet Şimşek ilk göreve geldiğinde atmış olduğu tweetle benim ağzımdan çıkmayacak hiçbir şeye inanmayın açıklamasında bulundu. Ama burada maalesef bürokratik bir hata oldu. Yani benim gördüğüm o. Yani Sayın Mehmet Şimşek gerçekten uluslararası kredibiliteye sahip, gerçekten burada işinde mahir bir kişilik ve ekibiyle beraber şu anda Türkiye'yi hem C D S puanı düşürdü, hem cari açığı kapattı, hem K K M eritti, hem rekor düzeyde Merkez Bankası rezervi oldu. Ama gelinen o ki bakın Sayın Mehmet Şimşek hakkında Twitter'da ya da herhangi bir yerde bile bazı capsler oluşturuluyor. Ya bundan da mı vergi olacak şeklinde. Maalesef burada bu pakette bürokratik bir hata olduğu için, yani bu, bu paket hazırlayan bürokratların her şeyi o pakete doldurduğu için ve kesin olmayan bir şey sanki kesinmiş gibi bayramdan önceki hafta kamuoyuna sunduğu için bir hata oldu. Burada bir algı yönetilemedi. Çünkü vergi üzerine vergi gelinmesi kesinlikle yanlış anlaşılmaya sebep oldu.
Yanlış anlaşılmalara mı sebep oldu diyorsunuz?
Yani vergi üstüne vergi gelme algısı enflasyon beklentisi çıpalamaz. Yani biz vergi gelecek de ne oluyor? Maliyetler artıyor. E bu zaman enflasyon beklenti çıpalanır mı? Yani gelecek sene, bu sene son itibariyle yüzde kırklar seviyesi enflasyon olacak, gelecek sene yüzde on dört enflasyon olacak diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O yüzden Sayın Mehmet Şimşek zaten bunu söyledi. Özellikle mesela motokuryeler üzerinden yapılan spekülasyon. Sayın Ömer Çelik de bunu söyledi. Vergi spekülasyonu yapılıyor dedi. Gerçekten de bu durum bu şekilde. Maalesef kötü niyetli olarak haberleri çarptırarak bir şekilde algı yönetiliyor. Aksi bir şekilde. Burada Sayın Mehmet Şimşek açıkça sizin de bir önceki haberinize vermiş olduğunuz gibi kayıt içine alınmayan, yani fatura kesilmeyen, deftere kaydedilmeyen gelir unsurları neyse oralardan vergi alınacak. Mesela motokurye ve e, buradaki e, diğer valelerin ya da kişilerin bahşişleri, ücretleri ya da restoranda yüzde onluk, yüzde on beş bağış ücretinin fiş ya da fatura dahil edilmemesi. Bakın ne kadar toplu manipüle edebilecek hususlar bunlar. Yine bir diğeri yurt dışı çıkış harcı. Yani yüz elli T L olan yurt dışı çıkış harcı birden yirmi katına üç bin liraya olur mu? Ama bürokrat yazmış. Maalesef bürokratik bir hata var. Yani bürokratın yazmasıyla birlikte tabii o belki ben de eski bir vergi müfettişiyim. Kapsamlı bir paket hazırlanmış olabilir ama bu paket neden kamuoyuna eline geç sızdırıldı? Yani bu yanlış bir algıya sebep verdi ve şu anda paket alakalı ne konuşsak sanki çok ciddi vergiler geliyor algısı var. Bakın şu sizce güzel değil mi?
Basit usulde vergilendiren esnaf şu anda vergi veriyor mu? Vergi vermiyor, beyanname vermiyor. Bunu devletimiz ne için getirdi? Pandemiden sonra küçük esnaf çok büyük zorluk çekti. İşte iki koltuğu olan berber, işte bir tek kişi çalışan terzi şeklinde kişiler basit usul. Ama bir tane ticaret taksisi olan kişi de basit usul. Şimdi bir tane ticaret taksisi olan kira veren kişinin kazancıyla bunların kazancı aynı mı? Değil. İşte bu kayıt içine alınacak. Yine aynı şekilde avukatların günlük e, burada hesabı bir, yani bu ortalama çıkartılmış on altı bin on yedi bin civarında. Yani bir kuyumcunun sizce şu anda tam altın ne kadar? on yedi bin civarında. Sizce kuyumcunun aylık kazancı on yedi bin T L olabilir mi? Mümkün değil, olamaz. İşte Sayın Mehmet Şimşek dedi ki biz artık hasılat tespit yapacağız. Yani bu ne demek oluyor? Şu anda zaten yıl başlarında bu eğlence mekanları zaten yapılıyor ama Kemal Unakıtan, Unakıtan zamanında bir görevli memur yetki verilerek bu yerlere gidip gün boyu orada oturup hasılat tespit ederdi. Günlük hasılat buysa, ayın otuz günü varsa otuz günlük geliri bu olmalı şeklinde bir gelir beyan eder. İşte aslında burada bir bizlerin ödemiş olduğu vergiyi, tam ve zaman ödemiş olduğu vergileri başkaları ödemiyorsa, kaçırıyorsa bunun yükü kime geliyor? Bizlere geliyor. Vergi tam ve zaman ödeyen kişilere geliyor. İşte bu paket bunları engellemek adına getirilmiş bir paket. O yüzden maalesef bir vergi spekülasyonu yapılıyor. Kötü ve yanlış bir algı var. Burada özellikle kayıt içine alınmayan hususların gelir olarak aktarılması. Biz buna ne diyoruz maliyede? Gelirler politikası. Bir diğeri mesela e, motokuryeleri söyledik. Yine yurt dışı çıkış harçlarını söyledik. Türkiye'de faaliyet gösteren ama merkezi yurt dışında olan yabancı şirketlerin eğer bizde vergi ödemezlerse nerede vergi ödeyecekler? Kendi ülkelerinde başka bir yere vergi ödeyecekler. Çünkü diğer ülkelerde asgari kurumlar vergisi var yüzde on beş oranında. İşte biz bunu getireceğiz. Biz vergilemezsek başkası vergileyecek. Vergi alınmayan yerlerden.
Harç pulunda uyanıklığa gidenler var mesela, bugünden alıp daha sonra geçerli olacağını düşünenler. Gelir İdaresi Başkanlığı da uyarıyor hatta gününde geçerli olan rakam neyse onun üzerinden e, ücreti alınır diye mesela ne söyleyeceksiniz o konuda?
Ee, ya konunun başı tam algılayamam sesini. Çok özür dilerim. Tam açıklamak adına.
Şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı uyarıyor. Yurt dışına e, çıkış harcına da zam gelmesi bekleniyor dedik ya. E, Gelir İdaresi Başkanlığı da diyor ki e, bugünden harç pulu almak ya da ödemesini farklı şekillerde yaparak uyanıklığa e, gitmesin kimse.
Evet.
O günkü e, rakam neyse o farkı zaten e, harç pulunu alırken yurt dışına çıkış sırasında kişi ödeyecek yine e, diyor.
Evet, önden bu çıkış pullarını, harçlarını almak ve daha sonra kullanım diye stoklamak burada çözüm olmayacak.
Evet.
Aradaki fark alınacak ama burada şöyle, yani Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yüz elli T L olan şeyin üç bin liraya artırılması şeklinde bir önerisi kabul edilemez. Yani bir malın şu anda değeri yirmi kat artırılamaz. Her ne olursa olsun. Zaten Sayın Mehmet Şimşek de bunu ifade etti. Sayın Cevdet Yılmaz da katılmış olduğu televizyon programında bunun bu şekilde olmayacağını söyledi. İşte sadece bir kalem üzerinden bütün paketi değerlendirmek, eleştirmek çok büyük yanlış. O yüzden e, vatandaşlarımız burada müsterih olsun. Ek bir vergi yok. Vergi alınmayan kayıt dışı yerlerden vergi var. Bakın aylardır İ B A N'ı konuşuyoruz değil mi? İ B A N neden ortaya çıktı? Bir iş yerine gidiyorsunuz. Bir e, kafeye ya da bir restorana. E, burada eğer kişi post cihazından geçerse post cihazı maliyetleri şu anda yüzde üç buçuk.
Gıdadaki K D V kaç biliyor musunuz? Yüzde bir. Yani bir kişi ekmek alsa yüzde bir K D V verecek ama ekmeğini ola ki aldı. Kredi kartını alsa kredi kartının post cihazının maliyeti iş yeri sahibinin yüzde üç buçuk. Adaletsiz değil mi? O yüzden iş yerleri dedi ki ya işte abi bir tane barkod koydu oraya. İstersen barkodu okut, I B A N'a gönder. Şimdi fast limitleri de yükseldi. Tabii şu anda beş lira kağıt biliyorsun tedavülde neredeyse kalktı. Demir para oluyor. I B A N geldi. Ama bu I B A N'ı bakın şu anda medyaya yansıyan büyük davalar var. Seçil Erzanlar ve diğerleri, Dilan Polatlar. Hepsi neden işte bu kayıt dışılıktan kaynaklı. I B A N'ı ödemekten kaynaklı, alta şirket kurmaktan kaynaklı. Peki vatandaş olarak gittik biz kafede alışveriş yaptık. I B A N'ı dedi ki I B A N'a gönderebilirsin. Tamam, o gün o anda kolayımıza geldi.
Evet.
Ama o I B A N'ın kime ait olduğunu biliyor muyuz? Ya terörün finansmanı için kullanıldıysa, ya kara paranın aklanması için kullanıldıysa, ya savcı suç duyurusu bulunursa. Ama şu anda I B A N'a gönderilirse bunun için fatura kesilmiyor değil mi? Fatura kesilmezse ne oluyor? yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödenmiyor. yüzde kırka varan gelir vergisi ödenmiyor. Peki ödenmeyen vergi kimden alınıyor? Biz vergisinin tam ve zamanda olan kişilerden alınacak. Çünkü yük bize binecek. O yüzden I B A N'ı kullandıranlara karşılıklı bir şekilde fatura istemeyenler dahil olarak çok ciddi cezalar geliyor. Burada kanunda, vergi usul kanunda bu mal bedelinin toplam yüzde onu şeklinde ama alt tabanı yükseltilecek bunun. O yüzden ciddi cezalar geliyor. Vergi paketinin geneline bakacak olursak kayıt dışıyla mücadele kapsamına getirilen bir pakettir. Enflasyona karşı mücadele için getirilen bir pakettir. Burada vergi kayıp kaçağı olan yerlerden vergi almak için getirilen bir pakettir. Maalesef algıya kurban oldu ve paketin tamamı sanki yeni vergiler geliyor, İşte nefesten de vergi alacakmışız şeklinde kepslere, bu tweetlere konu oluyor. Bu algının ortadan kaldırılması lazım. Baştan söyleyeyim, tekrar söyleyeyim, Sayın Mehmet Şimşek göreve geldiği ilk günden beri bu algıyı çok iyi yönetti. Burada benden, benden duymayacağınız hiçbir şey inanmayın şeklinde açıklama yaptı. Maalesef burada bürokratik bir hatadan dolayı vergi paketinin tamamı neredeyse bir algıya kurban oldu diyebiliriz.
Evet, tamamen kayıt dışılığın önüne geçmek aslında, değil mi? O e, zararı kâra dönüştürmek, e, uyanıkların önünü kesmek. Peki, çok teşekkür ederiz ekonomist Muhammet Bayram, yayınımıza katkılarınız için sağ olunuz efendim.
İyi yayınlar dilerim.